Tokat. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Minik boy pehlivanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Teşvik bir pehlivanı Ahmet Bilan Dündar. Mustafa Elaf çok acele er meydanı. Bülent gel.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şu anda Aybastı Perşembe Yaylası Er Meydanımıza Aybastı Kaymakamımız Sayın Murat Karnap Beyefendi teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Küçük orta küçük boy galibi Alikan ile Feyzullah Koca arasında geçen müsabakanın galibi çok acele cetvel hakemiyle.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, Teşvik bir boyu çeyrek final müsabakaları. Muhammed Ali Kol. Samsun İlk Adım Belediye Başkanımız Sayın İhsan Kurnaz adına güreş yapıyor. Samsun. Samsun İlk Adım Belediye Başkanımız.